Gaming Tuğra kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sesim acayip gelebilir. Kulaklığım mikrofonla konuşuyorum. Size bugün arkadaşlar Minecraft 14.3 nasıl indirilir onu göstereceğim. Kuzenim sormuştu, kanala at demişti. Ben de tamam dedim. Ona da buradan selamlar bu arada. Buraya arkadaşlar Android, yanlış yazdım. Android Oyun Kulüp bu şekilde yazıyorsunuz. C harfiyle yazıyorsunuz. Aratıyorsunuz arkadaşlar. Arattığınızda bir sürü site geliyor karşınıza. İlk baştaki site, oraya tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, neydi bir dakika. Evet, buradan arkadaşlar bir sürü oyun var aşağılarda falan görüyorsunuz. İstediğinizi indirebilirsiniz buradan. Bakın arkadaşlar. Oradan da indirebilirsiniz. Şu arama yeri var arkadaşlar. Büyüteç yeri, bakın. Ben şu Mobizen işaretini oraya götürüyorum. Bakın M işaretini. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar arama yerine. Karşınıza böyle bir yer geliyor. Arama yapın yerine tıklayıp Minecraft yazıyorsunuz. Aratıyorsunuz arkadaşlar. Evet, karşınıza böyle yerler geliyor. İlk başta bakın birinci tıklıyorsunuz yazıya. Minecraft Pocket Edition diyor. Tıklıyorsunuz yazıya, böyle turuncu daireler dönüyor. Yani doluyor işaretinde. O manada. Site açılıyor arkadaşlar. Bir site açılacak. Evet, geldi. Bakın buradan aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Oyunumuzdan görüntüler diyor. Görüntünün altında yeşil bir butonda yazılar yazıyor işte. 14.3 full APK indir 22 MB. Oraya tıklıyorsunuz. Short URL link diye bir yere yönlendiriyor. Burada 10 saniye bekliyorsunuz, görüyorsunuz. Şurada 10 saniye sayıyor geriye doğru. Bu dolunca arkadaşlar başka bir siteye yönlendirecek. Hiç virüs falan yok arkadaşlar. Sıfır olduğunda bekliyorsunuz arkadaşlar. Siz bekliyorsunuz sadece. Güvenilir bir siteye yönlendiriyor sizi. Rusça dilinde arkadaşlar bura. Bakın böyle bir yer geliyor karşınıza. Buradan yakınlaştırıyorsunuz. Buradan mavi butona tıklıyorsunuz. Buradan bakın buton var. Bakın tik işareti var. Onu siz tik işareti yapacaksınız. Üstüne tıklayacaksınız. Sonra mavi butona tıklayacaksınız. Bakın tıklayalım. Tıkladıktan sonra bu türden dosyalar cihazınıza zarar verebilir diyor. Yine de yüklemek ister misiniz diyor. Zarar vermiyor arkadaşlar. Ben bütün cihazımı yükledim. Hiçbir zararı yok. Tamam diye bindiriyorsunuz. Ben çarpıya basacağım çünkü bende var. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden de bu kadar. Daha çok böyle bilgilendirici video için like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.